Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Almanca'daki en uzun 8 kelimeyi konuşacağız. Biliyorsunuz Almanca kendi içinde barındırdığı uzun kelimelerle çok ünlü bir dil. Fakat acaba bu uzun kelimeler gerçekten söylendiği kadar zor mu? Yoksa anlaşılması nispeten kolay mı? Bu kendi işlerinde nasıl yapıları var? Anlamak için nasıl bu kelimeleri ayırmalıyız? Bunlardan bahsedeceğim. Ve bu arada arkadaşlar hali hazırda Almanca öğrenenler varsa hangi seviyede olursa olsun ben kendi C1 sertifikamı alırken kullandığım A1'den C1'e kadar ki teker teker bütün kanallar ve kaynakları hazırladığım bir video vardı. Eğer izlemediyseniz mutlaka kanalımdan bu videoyu izlemeyi unutmayın. Şimdi gelelim uzun Almanca kelimelerimize. 8 numaradan başlamak istiyorum. 8 numaramızda 43 harfli bir kelime bulunuyor. Das Elektrizitätswirtschaftsorganisationsgesetz. Evet arkadaşlar, bu bir kelime. Fakat acaba göründüğü kadar zor mu? Şimdi gelin teker teker kelimeleri ayıralım. Şimdi baktığımızda Elektrizitätswirtschaft. Şimdi Elektrizität zaten elektrik. Wirtschaft dediğimiz şey de yani ticaret, endüstri gibi ama burada Elektrizitätswirtschaft dediğimizde yani elektrik endüstrisi gibi bir çevirisi var. Diğer kısma baktığımızda Organisationsgesetz, yani organizasyon zaten organizasyon, Gesetz dediğimiz şey de yasa. Organisationsgesetz dediğimizde organizasyon yasası. Peki das Elektrizitätswirtschaftsorganisationsgesetz <laughs> dediğimizde ne olmuş oluyor? Elektrik endüstrisi organizasyon yasası gibi bir kelime çıkmış oluyor ortaya. Geldik 7 numaralı kelimemize. 7 numaralı kelime şu şekilde. Die Aufmerksamkeitsdefizit Hyperaktivitätsstörung. Bu aslında tıbbi bir terim. Yani die Aufmerksamkeitsdefizit dediğimiz şey dikkat eksikliği, Hyperaktivitätsstörung dediğimizde hiperaktivite bozukluğu, yani psikolojiden olan dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun Almancası Die Aufmerksamkeitsdefizit Hyperaktivitätsstörung. 6. kelimemiz 46 harfli. 6. kelimemizdeki Almanca kelime şöyle. Die Verkehrsinfrastruktur Finanzierungsgesellschaft. Yani Verkehrsinfrastruktur dediğimiz ulaştırma altyapısı, Verkehr, ulaştırma, trafik şekilde çevirebiliriz. Finanzierungsgesellschaft dediğimizde finansman şirketi, Gesellschaft hani şirket şekilde çevirebiliriz. Yani tekrarladığımızda Die Verkehrsinfrastruktur Finanzierungsgesellschaft Türkçeleştirdiğimizde ulaştırma altyapısı finansmanı şirketi şeklinde bir çeviri olmuş oluyor. Şimdi geldik 5. kelimemize. 5. kelimemizdeki Almanca kelime 50 harfli ve şu şekilde. Der Unterhaltungselektronik Telefonverarbeitungspartner. Yani der Unterhaltungselektronik. Unterhaltungselektronik aslında hani Türkçe'de de olan bir kelime. Tüketici elektronik dediğimiz ev içinde kullandığımız alet. Der Unterhaltungselektronik telefon dediğimizde hani ev içinde kullandığımız telefon oluyor. Devamındaki Verarbeitungspartner, der Verarbeitung işleme gibi, partner ortak. Yani birleştirdiğimizde der Unterhaltungselektronik Telefon Verarbeitungspartner dediğimizde Türkçeleştirilmiş yani tüketici elektroniklerinden olan bu telefonun işleme, işletme ortağı gibi bir anlama gelen kelime oluyor.
Geldik 4 numaralı kelimemize. 4 numaralı kelimemize tam olarak 58 harfli bir kelime var. Die Straßenentwässerung Investition Kosten Schulden Dienstumlage. <laughs> Teker teker baktığımızda Straßenentwässerung. Entwässerung yani Almanca'da ent kelimesi geldiğinde genelde dışarıya, Entwässerung, suyu dışarı iletmek. Aslında drenaj. Straßenentwässerung dediğinde yol drenajı. Hani yolun su drenajı gibi oluyor. Investition Kosten yani Investition yatırım zaten. Kosten da maliyet. Investition Kosten dediğimizde yatırım maliyetleri gibi oluyor. Ve Schuldendienstumlage. Schuld borç, Dienst hizmet gibi. Umlage de vergi şeklinde çevrilebilir aslında. Schuldendienstumlage dediğimizde borç hizmeti vergisi gibi oluyor. Kelimeyi baştan aldığımızda ise Die Straßenentwässerung Investition Kosten Schuldendienstumlage. Yani yol su drenajının yatırım maliyetlerinin borç hizmeti vergisi şeklinde bir kelime var. Evet, hani bu <laughs> Almanca'da kullanılan bir kelime arkadaşlar. Geldik üçüncü kelimeye. Üçüncü kelimedeki kelimelerden oluşan bu Almanca kelime 63 harften oluşuyor tam olarak. Ve kelimemiz şu şekilde. Das Rindfleischetikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz. <laughs> Teker teker baktığımızda Rindfleischetikettierung. Rindfleisch sığır eti, Etikettierung, Rindfleischetikettierung dediğimizde sığır eti etiketlemesi. Überwachungsaufgabe, yani überwachen gözetlemek demek. Aufgabe görev, gözetim görevi. Überwachungsaufgabe. Übertragungsgesetz dediğimizde de ise übertragen devretmek, aktarmak gibi. Gesetz yine yasa. Yani kelimeyi tekrar okuduğumuzda Das Rindfleischetikettierungsüberwachungsaufgabenübertragungsgesetz dediğimizde sığır eti etiketlendirmesi gözetim görevi devir yasası şeklinde bir anlam olmuş oluyor. Evet, geldik sondan ikinci kelimemize. Sondan ikinci kelimemiz tam olarak 67 harften oluşuyor. Ve kelimemiz şu şekilde. Die Grundstücksverkehrsgenehmigungszuständigkeitsübertragungsverordnung. <laughs> Yani şimdi teker teker aslında şimdi bu bir kelime, evet, ama Türkçe'de hani bu kelime göründüğü kadar zor değil. Çünkü içinde birçok kelimeyi barındırıyor ve siz bu diyelim ki 5 kelimeden içinde yaklaşık 6-7 kelime var. 3-4 tanesini bilseniz aşağı yukarı ne demek istediğini anlıyorsunuz. İçindeki kelimeleri bildiğimizde o kadar da zor değil tahlil etmesi. Şimdi teker teker tekrar bakmaya başlayalım. Şimdi Grundstücksverkehrsgenehmigung. Grundstück yani emlak demek. Emlak arazi. Verkehrs, Grundstücksverkehrs dediğimizde aslında Verkehr hani trafik demek ama Grundstückverkehr dediğimiz arazi kullanımı, alım verim, hani aldın sattın verdin gibi. Die Grundstücksverkehrsgenehmigung, Genehmigung izin. Yani baktığımızda die Grundstücksverkehrsgenehmigung dediğimizde arazi kullanım izni gibi bir anlamı var. Devam ediyoruz. Zuständigkeitsübertragungsverordnung. Şimdi Zuständigkeit sorumluluk demek. Übertragen dediğimiz gibi devretmekti. Zuständigkeitsübertragungsverordnung. Verordnung da yani düzenleme gibi. Yani Zuständigkeitsübertragungsverordnung dediğimizde sorumluluk devri düzenlemesi tarzı bir şey oluyor. Düzenlemesi, yönetmeliği gibi. Kelimeyi tekrarladığımızda Die Grundstücksverkehrsgenehmigung Zuständigkeitsübertragungsverordnung demek arazi kullanım izni sorumluluk devri yönetmeliği şeklinde bir çeviriye sahip <laughs> olmuş oluyor. Evet, şimdi geldik bir numaralı Almanca literatüründe bulunan en uzun kelimeye. Bu kelime 80 harften oluşuyor tam olarak ve gerçekten içinde birçok kelime barındırsa da, yani Türkçeden baktığımızda Almanca'da bu bir artikeli olan bir kelime olmuş oluyor. O da şu şekilde: Die Donau-Dampfschifffahrt Elektrizitäten Hauptbetriebswerkbau Unterbeamtengesellschaft. <laughs> Şimdi bu kelimeyi teker teker şimdi incelediğimizde Die Donau-Dampfschifffahrt. Şimdi Donau, Tuna Nehri, yani Tuna Nehri'ne Donau deniyor. Dampfschifffahrt, buharlı deniz taşımacılığı. Damp, hani buhar, Dampfschifffahrt, deniz taşımacılığı buharcı. Yani Donau Dampfschifffahrt dediğimizde Tuna Nehri'ndeki buharlı deniz taşımacılığı demek oluyor. Şimdi kelimeye devam ettiğimizde ikinci kısımda Elektrizitäten Hauptbetriebswerkbau. Elektrizitäten tamam. Hauptbetriebswerkbau yani elektrik ana sistemi, Hauptbetrieb, ana işletim, Werkbau ana işletim sistemi, merkezi şeklinde çevirebiliriz. Devam ettiğimizde Unterbeamtengesellschaft, alt resmi görevler topluluğu, Unterbeamten, alt resmiyet, Gesellschaft'ta topluluğu. Bu gerçekten çok karışık bir kelime olsa da tekrardan okumaya ve toparlamaya çalışırsak Die Donau-Dampfschifffahrt Elektrizitäten Hauptbetriebswerkbau Unterbeamtengesellschaft. Yani Tuna Nehri buharlı deniz taşımacılığı elektrik ana sistemiyle ilgilenen alt resmi görevler topluluğu gibi bir anlama sahip olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, böylece Almanca'da sizlerle beraber baktığımız en uzun, literatürdeki en uzun 8 kelime bitmiş oluyor. Umarım aslında göründüğü kadar karmaşık olmadığını sizler de görmüşsünüz. Kelime ne kadar uzun görünürse görünsün içindeki 7-8 kelimeden en az 3-4 tanesini bilseniz bile bir anlam çıkarabiliyorsunuz tamamından. Bu Almanca bilenler tarafında esprili bir konu aslında. Ne kadar uzun görünürse Almanca ile hiçbir fikri olmayan bir kişi hani buna bak asla bu bir kelime mi, hani bunu nasıl bilebilirsin, anlamını nasıl ezberleyebilirsin dese de 3-5 kelimesini bilseniz söylediğim gibi onlara karşı böyle bir esprisi, bir havası olabiliyor açıkçası. Umarım siz de aynı şekilde <laughs> düşünüyorsunuzdur benim gibi ve bu videodan keyif almışsınızdır. Almanca ile ilgili diğer içeriklerimi izlemediyseniz, Almanca öğreniyorsanız lütfen kanalıma bakın ve bundan sonra daha da çok gelecek Almanca ile, Almanca'nın eğlenceli taraflarıyla, aynı zamanda Almanca öğrenmekle ve Almanca sınavlarla ilgili videoları da kaçırmak istemiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.